Heyecan verici ve önemli bir haberi duyurmaktan mutluluk ve gurur duyuyoruz. Ahmet Güneştekin'in eserleri Roma Ulusal Modern ve Çağdaş Sanat Müzesi'nde sergilenecek.
Per la prima volta quest'estate a Roma, alla Galleria Nazionale d'Arte Moderna e Contemporanea, esporrà Güneştekin, il grande artista turco, curdo, mostrando moltissimi dei suoi lavori, come questo Never There, un lavoro iconico che sarà esposto alla Galleria Nazionale nel Salone di Ercole.
Sergi, Sergio Risaliti küratörlüğünde, Paolo Marino'nun işbirliğiyle ve Angelo Bucarelli'nin organizasyonel yönetiminde gerçekleştirilecek.
Un'importante mostra personale di Ahmet Güneştekin che avrò l'onore e il piacere di curare assieme a Paola Marino, ma anche un artista di calibro assolutamente internazionale. Tra le opere che esporremo a Roma vi è questa alle mie spalle, un'opera grandiosa, drammatica, forte.
30 Haziran 30 Eylül 2025 tarihleri arasında sergi, müzenin çeşitli alanlarına yayılan bir güzergah boyunca sunulacak. Bu alanlar arasında Antonio Canova'nın destansı heykeli Herkül ve Lika'yı barındıran büyük neoklasik salonda yer alıyor. Güneştekin burada benzersiz bir sanatsal ve kültürel etkileşim yaratacak. Serginin yanı sıra sergilenen iki eser, Alfabenin Lahitleri ve Yedi Gözlü Güneş, müzenin prestijli kalıcı koleksiyonuna dahil edilecek. 1883 yılında kurulan ve şu anda Renata Cristina Mazzantini'nin yönettiği Roma Ulusal Modern ve Çağdaş Sanat Müzesi, koleksiyonu, sergi alanları ve mimarisiyle dünyanın en seçkin müzelerinden biri olarak kabul edilmektedir. Yaklaşık 20.000 eserden oluşan koleksiyonunda resimler, çizimler, heykeller, enstalasyonlar, tasarım objeleri, filmler ve fotoğraflar yer almakta ve 19. yüzyıldan günümüze kadar uzanan dünya sanatının geniş bir yelpazesi sunulmaktadır. Pablo Picasso, Piet Mondrian, Amedeo Modigliani, Jackson Pollock, Paul Cézanne, Kazimir Malevich, Vasily Kandinsky, Gustav Klimt, Vincent van Gogh, Alberto Giacometti, Alberto Burri, Marcel Duchamp, René Magritte, Antonio Mancini, Giulio Paolini, Andy Warhol eserlerine Giorgio de Chirico ve Henry Moore'un başyapıtlarından Joseph Kosuth'un kavramsal çalışmalarına kadar sanat tarihinin görkemli bir temsili sunulmaktadır.